Hadi. Abi deliyle fotoğraf.
Son zamanlarda döviz kurunun yükselmesiyle birlikte çay fiyatı da nasibini aldı. Bu durum çay tiryakilerini derinden etkiledi. Maksimum iki yüz seksen liradan başlayan çay çeşidine göre farklılık gösteriyor.
Ve işlerimizdeki şu durum şu an piyasaya bağlı. Bizde sezonluktur. Bizim mesela buraya dışarıdan yabancı falan gelirse eğer bizim işler olur. Yani genelde yabancılara bağlı. Ya çay fiyatları şu an zaten ee, biraz fiyatları yüksektir şu an piyasaya göre mesela. Yani herkesin alabileceği fiyat değil. Onu söyleyelim. Ya genelde bizim çaylar genelde dolar bazlı olduğu için genelde doların yükselmesiyle beraber, çünkü ithal çay ithal çayla hepsi. Ondan dolayı biraz fiyatları ona bağlıdır. O yükseldi mi çay yükselir. Tabii çok etkiler. Çünkü döviz ne kadar yükselirse çay o kadar yükselir. Ya şu an zaten ülkemizde şu an yükselen bir şey hiçbir zaman düşmemiştir. Ondan dolayı yükselen her zaman daha da yükselir. Ya çay tiryakileri zaten çayı dediğiniz gibi tiryaki oldukları için genelde fiyata pek fazla bakmazlar. Ondan dolayı alırlar, yani mecburen alırlar. Ya kısaca fiyatları şu şekilde söyleyelim. Şu an yeşil çay kilosu iki yüz lira. Onun dışında şu şekilde mesela bizim burada kirazlı dediğimiz cherry brand'tir. Yani biz kirazlı diyoruz. Kilosu şu an üç yüz elli lira. Onun dışında mesela piyasanın yani güzel normal bizim piyasanın şu an en iyi çaylarından bir tanesi olan Erruha çayı. Şu an açık olarak en iyisi kilosu şu an iki yüz seksen lira ile üç yüz elli lira arasında değişiyor o da. Ya iyi çayı anlamayı şu şekilde söyleyeyim. Yani iyi çaya baktığınız zaman hiçbir zaman tam siyah olmayacak. Onun dışında içinde siyahlıklar görürseniz bilin ki yani o çay karışıktır. Genel olarak Urfa'da en çok içilen çay Erruha çayıdır. Bir de şu bizim Cherry Brand dediğimiz kirazlı çaydır.
Son durum yani çay piyasasında biraz sıkıntılar var. Çaylar fiyatları çok yüksek. O durum biraz sıkıntılı işte. Fiyatları hocam e, iki yüz seksen lira şu an açık çay önerdiğimiz Erruha çayı olarak. Paketi var sekiz yüz gram iki yüz altmış, açık olan ise iki yüz seksen liradır. Aynen. Dolar hocam. Çay dolar ile Sri Lanka'dan geliyor ya bize ithal olarak. Dolar ile aynen. Yani etkiledi. Dolar tarafından etkiledi. Aynen döviz etkiledi çay fiyat. Yani Türkiye'de inen bir şey bir daha yani yükselen bir şey bir daha inmez de çay yükselir. Aynen dolar yükseldikçe çay da yükselir. Yüksek. Aynen. Yani Türk çayına başlayanlar bile oldu. O yüzden. İyi çay nasıl anlaşılır? Şimdi orijinal çay yeşilimsi olur. Tam siyah olmaz. Tam siyah olduğum için de Türk çayı var. Orijinal çay yeşilimsi olur daima. Bir de içtiğinde damak çayı. Bellidir zaten. Orijinal çay her yerinden belli. Vatandaşlar Erruha çayını hocam. İçimi güzeldir aynen. İçime sert olarak da Ebuşah çayımız var. Aynen yani kalite kalite çaylarımız var.
Buyurun hoş geldiniz.